Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle birlikte Wildwoods'un geri kalanındaki görevlerimize devam ediyoruz. Bu ikinci kısmımız olacak. Şimdi buradan ilk görevimizle başlayalım. Sanırım daha önce gördüğümüz mavi saçlı taya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar oyuna yazabileceğiniz kodlar gelmiş. üç tane kod var. Bunlardan sadece birini yazabiliyorsunuz. Onları da şuraya koyuyorum. Bunlardan birini yazdığınızda oyuna yeni gelen şapkalardan birini alabileceksiniz. Çok değişik yerlere geldik. Arkadaşlar galiba buraya ahır yapılabiliyor. Buraya ilk defa geliyorum. Güzelmiş. Şimdi diğer görevimize geçelim. Burada biri daha var.
Ve buradalar. Bu arada görevleri verenlerin bence atı olması çok güzel olmuş. Evet, bir tane bulduk. Hatta iki tane. Evet, iki tane daha görevimiz var. Şimdi onları da yapalım. Evet, kayarak geliyoruz. Şimdi bu attan bir görev alalım. Oraya nasıl çıkacağız ki? Sanırım buradan bir yol daha var arkadaşlar.
Burayı ilk defa görüyorum. Benim atımın aynısı. Bunlar da çok güzel arkadaşlar atınıza takmak için. Benim diğer atım da burada. İkisi de burada. Şimdi geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizinle birlikte e, Wildwoods'un ikinci kısmını çektik. Bazı görevler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.